Bu video bir yatırım tavsiyesi değildir. Merhaba arkadaşlar. Bugün size Coinpayu sitesini tanıtacağım. Bu site musluk sitelerinin içinde en başarılılarından biri. Epey bir kullanıcısı var. Ödemeleri gayet düzgün. Yolladığı coinler çeşitlendi. Muslukları var. Siteyi size daha ayrıntılı olarak tanıtırım. Aşağıda linkini verdiğim, referans linkini verdiğim linke tıkladığınızda böyle bir sayfa açılacak karşınıza. Her zamanki gibi register diyerek buraya username'inizi, e-mail'inizi, password'ünüzü ve captcha'nızı doldurarak register'ınızı yapıyorsunuz. Daha sonra mail adresinize büyük bir ihtimalle bir mail gelecek ve o mail ile birlikte siteye girişinizi yapacaksınız. Siteye girdiğimizde şöyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Dashboard ekranımız. Burada kazandığımız satoshiler mevcut. Görebiliyoruz. 1500 satoshi'ye ulaştığımız an çekim yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu satoshi'yi kazanabilmek için ilk başta surf sayfalarına girebiliriz. Açalım bir tanesini. Mesela surf sayfalarının güzel olan yanı, basın, o kendi kendine açsın. Kaç saniyeymiş? O 30 saniye. Burada 30 saniye sayacak. 30 saniye sonra 3.2 satoshi'nizi kazanacaksınız. Surf sayfalarında başka işlemler yapabilirsiniz. Başka sayfalara gidebilirsiniz. Bu sizi engellemiyor. <clears throat> Ara sıra burada kaptaklar çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an kazandı. Hemen ben diğer açtığı reklam sayfasını kapatıyorum. Tekrar söylüyorum. Her videomda tekrarladığım gibi mutlaka ve mutlaka düzgün bir virüs tarama programınız makinenizde yüklü olsun. Burada çıkan reklamlara da sakın güvenmeyin.
Ben bir tane daha başlattım kazayla. Hadi açmışken onu da yapsın. <clears throat> Ondan sonra Windows ekranı seyretmeniz gereken reklamlar var burada. Onlara da girelim. Şunu yaptı. Kapatalım. Bu arada kaptak çıkar mı diye bakıyorum. Evet. Mesela şurada ben size kısa olsun diye özellikle küçük olana basacağım. Burada yeni bir sayfa açacak. Yeni sayfada şurası gördüğünüz gibi bakın devam ediyor. Eğer ki o sayfadan çıkarsanız mesela başka bir sayfaya girerseniz orası durur. Tekrar o sayfaya geldiğinizde kaldığı yerden devam eder. <clears throat> Bunda seyretme zorunluluğunuz var. Evet, sayfayı açtı, onayladı. Ben kapattım. Hemen kapatıyorum zaten. Bir satış verdi. Video seyrederek para kazanabilirsiniz. Gene video seyrederken aynı şekilde. Evet, kaptak çıktı mesela bu arada. Her zaman çıkmıyor. Bazen kaptak çıkıyor. Ne demiş? Step over. <clears throat> Step over diyorum. Kaptakımızı onayladık. Videomuzu başlatıyoruz. YouTube videoları bunlar. Şurada gördüğünüz gibi saniye sayıyor. Şimdi eğer ki mesela ben burada videonun sesini kapattım. Bakın saniye durdu. Şuraya boşluğa bir yere basmanız lazım ki videonun saniyesi devam etsin. Yoksa beklersiniz. Ben videoyu durdurayım bu arada. Saniye bittiği zaman, süre bittiği zaman, 30 saniye bittiği zaman 1.1 satışınızı veriyor. Onun haricinde offers'lar var. Burada <clears throat> doldurmak isteyenler anketler var. Anketleri doldurarak satoshi kazanabilirler. Ben açıkçası pek uğraşamıyorum burada. Bunun en güzel yanlarından bir tanesi muslukları. Bu arkadaşlar eskiden tek musluk vardı. Şimdi saat başı 3 adet musluk hakkı veriyor bize. 24 saatte bir istediğimiz 3 musluğu seçebiliyoruz. Şu an seçeceğimiz 3 musluk, 3 adet musluk 24 saat boyunca ondan alım yapabiliyoruz. Mesela Biz daha önce ne seçmiştik? İşte Doge coin falan seçmişim. 16 tane BitTorrent seçmiştik daha önce. Musluğum da birikmiş. 16.000 BNB'm birikmiş. 1.47 Tron'um birikmiş. Bunları istersek ana balans hesabımıza, main balance hesabımıza aktarabiliyoruz. Ya da isterseniz ben mesela bekletiyorum. Akmasa damlar. Belli bir miktara geldikten sonra gene 1500 satoshi civarlarına geldikten sonra buradaki musluktaki biriken paramız, coinlerimiz, özür dilerim, direkt aktarım yapabileceğiz. Şimdi mesela bir tane Tron'umuza girelim. Claim diyoruz. Claim free diyoruz. 9 saniye, 8 saniye sayıyor bize. Evet, Captech'imizi görelim diyoruz. Evet, ne demiş? Genelde bunda <clears throat> yazılı çıkıyor. Captech ya da matematiksel işlem olarak çıkıyor. Briefly dedik, claim dedik. 0.1 Tron hesabımıza aktardı. Geldim. Tron geri saymaya başladı. Buradan iki tane daha seçip aktarabilirim. Bitcoin olarak Bitcoin musluğunu kullandığımız zaman direkt ana hesabımıza aktarıyor. Onun haricindekiler kendi içlerine aktarıyor. İsterseniz dediğim gibi bunları swap kullanarak mesela burada kaç tronumuz varmış bizim? 1.4 tron varmış. 1.4 tronu buraya aktaralım. 250 satışa denk geliyormuş. Swap dediğimde direkt buradaki main balance hesabıma aktaracak. Şimdi burada önemli olan bir şey var. Biz withdraw dediğimizde burada bir Bitcoin olarak gönderebiliyoruz. Bitcoin olarak gönderebilmek için minimum 11.000 satoshi istiyor. Eğer ki FaucetPay hesabımıza Bitcoin olarak yollayacaksak 1500 satoshi toparlamamız yeterli. Sadece normal şeyde Bitcoin olarak gönderdiğimizde 11.000 satoshi sınırı var. Onun haricinde 1500 satoshi karşılığında 1500 satoshi'nin karşılığı olan değeri istediğimiz hesaba buradaki gözüken coinlerin hesaplarına yollayabiliyoruz. Sadece FaucetPay hesabı olması gerekmiyor burada.
şu diğer gördüklerinizi herhangi bir cüzdanınıza istediğiniz gibi yollayabilirsiniz. Şimdi birazdan onun yollamasını yapacağız. Fakat bunu buraya tanımlamamız için profile geliyoruz. Wallet diyoruz. Burada wallet adreslerimizi önceden tanımlamamız gerekiyor. Ben buraya daha önceden Bitcoin, Payer hesaplarımı tanımladım. Mesela Binance hesabımı tanımladım. BitTorrent hesaplarımı tanımladım. Şimdi bunları tanımladıktan sonra next diyorsunuz. Mail hesabınıza, mail adresinize bir kod geliyor. O kodla onayladıktan sonra eğer ki herhangi bir adres değişikliği yaptıysanız 24 saat sonra bunu kullanıma açılıyor. 24 saatten önce herhangi bir gönderim yapamıyorsunuz. Aslına bakarsanız bu güzel bir şey. Sizin haricinizde biri hesabınızı ele geçirirse hiç değilse 24 saat içinde bunu görme gibi bir ihtimaliniz olabiliyor. History'e baktığımızda mesela history'de daha önce yolladıklarım gerçektir bunlar. Gitmiştir. Rahat rahat hepsi ulaştı. Ondan sonra profili anlattık. Wallet'ten, buradaki wallet'ten tanımlamamızı yapacağız. İsterseniz gelin birlikte, pardon, bir de şuradan ben size şeyi göstereyim. Bunda Catch a Cat diye bir şey var. Bu CoinPay'in Twitter sayfasında ara sıra kodlar veriyor. O Twitter sayfasını takip ederseniz oradaki kodu, cat kodunu gördüğünüz zaman cat kodunu buraya girip, burası zaten %0 veya yani şuralarda bir yerlerde oluyor. Bu tamamlanmış bir şey. 50 Satoshi ile 500 Satoshi arasında bir ödül kazandı burada size. Bu da güzel bir şey. Ayda bir kere, bazen iki kere falan ana sayfasında çıkabiliyor. CoinPay'in Twitter hesabı. Şimdi gelin isterseniz birlikte dashboard'a gelelim. Withdraw diyelim. Ben Binance hesabıma Binance olarak, BNB olarak yollayacağım. 3188 kaç Satoshi'sini yollamak istiyorsan oraya bunu yazıyorsun. Hepsini yollayalım. 3000 yollayalım. Evet, 3000 yollayalım. Ne kadar ediyormuş? Bu kadar ediyormuş. Hangi hesaba yollayacakmışık? Buna yollayacakmışık. Withdraw dedik.
Evet dedik. Evet, yollandı. Şimdi arkadaşlar bakın waiting diyor burada. Evet arkadaşlar, ne diyor? Adamlar ayın 9'una kadar, bugün ayın 5'i, ayın 9'u saat 21.35'e kadar en geç hesabınıza geçecek diyor. Kesinlikle panik yapmayın. Bu site şuradaki yazan şu saati genelde %99 veriyor. Daha önceki hesabımda da aynı şekilde vermişti. Veriyor. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Evet, hemen gelelim dashboard'a. Dashboard'umuz bakın gördüğünüz gibi 188 Satoshi'ye düştü. Buradan dediğim gibi arkadaşlar Faucet'ten, musluktan toparlayabilirsiniz. Bu toparladıklarınızı yollayabilirsiniz. Burayı düzenli olarak takip ederek bunların bütün görevlerini bu eğer tam olarak yaparsanız günlük bu kısa yollar ortalama 50-60 adet falan çıkıyor. Ekleniyor sürekli buraya. Sadece bu değil. Windows'la Surf video toplamı 60 falan buluyor. Bu da yaklaşık 120-130 satoshi minimum çıkartıyor. Onun haricinde vakti olan arkadaşlar, sevenler bunları, buradaki reklamları yapabilirler. Onun haricinde bu sitede başka bir şey yok. Gayet başarılı, güzel ödemeleri var. Daha önceki hesabımda, benim bir önceki hesabım şifresini kaybettiğim için. Bakın arkadaşlar, burada mail adresini sürekli kullandığınız bir mail adresini kullanın. Ben ilk başlarda öylesine bir mail adresi kullandıydım. Birkaç tane güvenilir, güvenilir olmayanları bulabilmek için. Maalesef ki kaybettiğim mail adreslerinde epey bir coin'im de kaybolmuş oldu. Artık düzgün tek bir mail adresine geçtim. Genelde onu kullanıyorum. %90. Sayfanın düzgünlüğünü gördükten sonra. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu eğer beğendiyseniz ve kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Teşekkürler.